Heh. Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Geç oldu.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün kalas videosu çekiyoruz.
Saat şu anda on iki.
O
Gördüğünüz gibi burayı kalas yaptık.
ben ceza Bu şeyde
Bunu kalası
Benim benim.
top atacağım.
halıya değenler kaybediyor.
Ceza ver Enes. Ver.
Ben ceza.
Mesela ver bir. Mesela arkadaşlar.
Enes bizi çekecek. Güzel çek, şöyle yapmıyor.
Mesela arkadaşlar. Mesela diyelim ki ben düştüm. Enes direkt kafaya top.
Enes nereye çekiyorsun şu an?
Ali'ye.
Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım.
Hadi o zaman başlayalım.
Git lan ekipman seç.
Ekipmanımı alıyorum ben. Şunu alacağım.
Arkadaşlar.
O zaman buradan sandalye mi alsam ya?
Oldu.
Yok yok.
Ekipman.
Yok mu alacağım? Evet şöyle arkadaşlar. O zaman bir, iki, bir.
üç, iki, bir. Al. Hatırladın mı?
Durun arkadaşlar.
Evet Allah.
Ve Ali düştü. Hemen ona.
Ama Ali kendisi düştü. Kurallarda kendisi düştü.
Kurallarda kendisi düştü.
Tamam. Ben top almaya geliyorum.
Ve üç, iki, bir,
Ali ne yap?
Bir. Başla.
başla. Tamam tamam pardon.
<laughs> Tekme yok. Tekme.
Ve
Tekme atarsanız şey yok. E direkt kaybedin.
Ali'ye cezasını atıyorum.
Hayır abi.
Bana atacağım. Abi bana atacağım.
Dur tamam sen çek, kamera atsın.
Çok sert atma.
Evet Ali. Bakın en, Enes beni çek. Ali çek şimdi.
Allah al al.
Şöyle bir
Amına koyayım.
hop kandırıyorum. Bir tane bu, bu birinciydi.
Kandırma şakası. Allah.
Üç tane dur.
Amına koyayım. İki. <laughs> Üç yapma.
Son olarak üçe atacağım.
Aa bak benim at. Benim kırıldı.
<laughs> Üçü de attım.
Götüm acıyor.
Hadi o zaman.
Top orada tam.
Hadi.
<laughs> Başlayalım. Bir, iki, üç başla.
Ne yapıyor lan bu? Manyak mı?
Hadi hadi oturmak yok.
Allah sana. Ah.
Oh.
Ne oldu oğlum?
Oh.
Ali cezasını atıyorum.
Ver. Ben atacağım.
Hayır, Ali atacak.
Ver.
Üç defa.
Allah. <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dövüyordum.
Hissetmiyorum.
Kim? Evet.
Anne video çekiyoruz. Anne video çekiyoruz.
Evet, biz devam edelim.
Ay. Evet arkadaşlar. İkinciyi attım değil mi?
Bir dakika arkadaşlar, şöyle.
Sonuncuyu da.
Görüyor musunuz? Alo.
Oğlum düşer arkaya.
Tamam tamam.
Düşmez. Oraya elim bile ulaşılmaz.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz hadi.
Tontiş sen kameran
Abi daha böyle düşme.
Şöyle arkadaşlar. Şuraya bir koyalım.
Abi orada yanar.
Merhabalar. Şimdi hadi bakalım. Nerede benim güzel eşyam?
Balta. Eyşan.
Goblin kafası.
Abi çok kötü dayak yedim. Galiba olsun bak.
O zaman küçük bir şişeyle.
<laughs> Oldu.
Şöyle. O zaman bir, iki, üç.
Hadi iki, üç. <laughs> El. El mükemmel.
İşte bu.
Gel. Gel lan. Abi.
Ya arkadaşlar. Mis gibi yeniyorum.
Abi sana ben şimdi abi. Abi ben sana ekipmanı getirdim.
Ve cezasını atacağım şimdi ona.
Nerede lan senin? Al. Al senin ekipmanın.
Arkadaşlar bir ses duyuyorsanız o benim klasör
Allahu Ekber düştü.
Evet arkadaşlar.
odamım.
Abime bunu göstereceğim. Bakın. Alın lan, bunu göstereceğim. Ve başlıyorduk.
Şöyle.
Oraya yaslasana. Evet arkadaşlar. Bir yandan ayarlarımızı yapıyordu Yasin Yılmaz.
Evet.
Evet Yasin Altun.
Hadi o zaman.
Yasin Yılmaz ne?
Başlıyoruz.
Aydırdım.
Yasin Altun o. Yasin Efe Altun.
Allah'ım. Bu arada kesinlikle evde denemeyin arkadaşlar.
Evde deniyoruz oğlum, neden o kadar ediyorum? Deneyin arkadaşlar, hiçbir halt olmaz.
Enes bizi çek Tontiş.
Evet, oyun oynuyorum.
Tontiş hadi. Tamam, devam ediyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, ayağa kalkıyoruz şimdi.
Kısa bir aradan sonra deneyin devam.
O zaman bir, üç.
İki, üç. Vallahi bu. Aa, ben bunun taktiğini buldum.
Oo. Ya, taktik.
Buldum taktiği.
Al, al sana taktik. Al sana taktik.
Dikmedim dikmedim. Aylayayım. Allah senin belanı vereyim.
Gel şuraya gel. Kalası kırma. İşte bu. Enes nereye çekiyor?
Daha yeni dedim.
Beni de çek.
Ali'ye. Korkuyorum lan.
Hayır, kendim kendime attım. Hop Sparta.
Korktum.
Oho, kaçıyorsun.
Arkadaşlar neyse.
Ah.
Evet, Ali dövülüyor. Abimin ayağı çıktı ve her şey yörüngeden gitti.
Kazanan.
Yanıtla.
Yes.
Allah'ım.
Gelen çağrı.
Ay. Ay.
Bir şey geldi. Abi bir şey geldi. Abi gelen çağrı diye. Abi bir şey geldi.
Hı?
Geç onu. Dedem arıyordur. Dedem arıyordur.
Tam yeter bu kadar. Annemler kızıyor.
Abi altı dakika video çekmiş.